Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yeni eleştiri kanalınız Miraç. Her ne kadar e, az abonem olsa da yetecek bilgilerim var arkadaşlar. E, geldiğimiz gündemlerde Hyra'yı çok eleştiriyorlar ve bu konuda haklılar. on altı yaşında biriyle çıkmış adam ve e, kendisi yirmi iki yaşındaymış o zamanlar. Tabi şu anlar yirmi dört yaşında arkadaşlar. Tabi bu konuda dava açsa da e, haksız olduğu için davası kabul olmayacaktır arkadaşlar. <clears throat> Yani e, Hyra, dava açmanı önermiyorum. Yani bu kadar küçük bir kızı e, nasıl sevgili oluyorsun? Yani her an e, bir şey olabilir yani. Yani bir konu çıkabilir arkadaşlar. E, bunu söylemek için e, tekrar bu videoyu açtım arkadaşlar. Yani bir sürü kişi bu videoyu yapmıştı zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi aynı zamanda kendinden daha küçük olan e, bir tane birisi var arkadaşlar. on beş yaşında. E, hep e, kupa kaybedince ya da o birinci olunca hep ona e, küfür ediyor. Tehditler savuruyor. Seni öldüreceğim falan filan. Arkadaşlar öyle diyor. İşte bu bilgiyi de zaten e, Beyaz Kurt'tan biliyorsunuzdur arkadaşlar. Yani kendinden küçük kişilere e, küfür edip hakaret edip tehdit ediyor arkadaşlar. Ve onun kız arkadaşına da küfürler edip tehditler ediyor arkadaşlar. Bunun e, fotoğraflarını da Beyaz Kurt'tan göre, e, görebilirsiniz. Yani o gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi Hyra büyük bir, yani çocuklar anlamıyor. Benim yaşlarımdaki çocuklar anlamıyor tabi. Güzel oynadığı için onu destekliyorlar. Yani onların umrunda değil. Hyra'nın başka biriyle çıkması onun umrunda değil. Yani sevgilisiyle gameplay falan yapıyor arkadaşlar. Yani sevgilisinin umrunda değiller. Kaç yaşında falan filan hiç umrunda değil. Sadece oyunlara odaklanıyorlar. Yani e, bunun gibi eleştiri kanalları da çocukları bu kişilerden uzak tutmak ve iyileri göstermek arkadaşlar. E, bu Hyra konusu hakkında konuşmak istemiyorum. E, diyeceklerim bu kadardı. Sizleri seviyorum. Bay bay.